Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar 3-4-5 AYT Matematik Soru Bankası'ndan efsaneler efsanesi bir polinom sorusu seçtim. Yani bu soruyu çözen ciddi anlamda polinomda çözemediği soru yoktur diyebiliriz. Hatta ilk 5000'de garanti diyebiliriz bu soruyu çözdüğünden dolayı. Yani bu benim görüşüm sadece arkadaşlar. Çünkü gerçekten görmesi çok çok zor bir soru. Soruyu bu kadar övdükten sonra gelin soruyu çözmeye başlayalım. Px eşittir x üzeri 407 eksi x üzeri 301 artı 4x eksi 5. Polinomunun x küp artı x ile bölümünden bölüm qx kalan da tx olduğuna göre q1 artı t1 kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarz soruları gördüğümüzde aklımıza hiçbir şey gelmeyince yaptığımız şey neydi? Amele bölmesi yapmaktı. Fakat amele bölmesi yapınca bu soruyu çözemiyoruz. Çünkü çok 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 uzun geliyor. O zaman ne yapıyorduk bu tarz sorularda? Px polinomunu kendimiz zaten soru da vermiş, bir de kendimiz oluşturmaya çalışıyorduk. Hemen oluşturalım. Bakın şuraya bir çizgimi çektim. Px eşittir dedim. Neye bölüyoruz? X küp artı x'e yaz. X küp artı x'e. Bölüme ne demiş? Qx çarpı qx. Artı arkadaşlar şimdi ben bir şuraya tx yazmayacağım kalana. Ben bir polinomu 3. dereceden bir polinoma böldüğümde kalan maksimum 2. dereceden olmak zorundadır. O zaman tx için yani kalan polinomu için ikinci dereceden bir polinom yazalım. Ax kare artı bx artı c şeklinde bir polinom yazdım. Hatta ben neyi biliyorum? Polinomdaki sabit terimimiz kaç? Eksi 5. Hemen c gördüğüm yere eksi 5 yazabilirim. Yazdım. Şimdi sırada a ile b'yi bulmak var. Aynı zamanda q1'i bulmak var. Ne yapacağız? Bakın yapmamız gereken işlemler. Ben burada polinomu bu x küp artı x'e böldüğümde kalanı bulmak için ne yapıyordum? Böldüğüm şeyi 0 eşitliyordum. X küp artı x'i 0 eşitleyelim. Ne yapalım? Hemen x parantezini alalım. X kare artı 1 ne geldi? 0 geldi. Ya bu 0 olmak zorundadır ya da buranın 0 olması için x karenin ne olması gerekir? Eksi 1 olması gerekir. Şimdi ikisini de kullanalım. Aslında biz x'in 0 olduğunu kullandığımızda c'nin eksi 5 olduğunu zaten bulmuş oluruz. Onu direkt olarak yazdık. Biz şimdi x kare gördüğümüz yere polinomda ne yapalım? Eksi 1 yazalım. Bakın x kare gördüğüm yere eksi 1 yazmak için 407 ve 301'i parçalayayım. Nasıl parçalarım? X çarpı x üzeri 406 yazmıyorum da x karenin 203. kuvveti şeklinde yazdım. Eksi x çarpı x üzeri 300 yazmıyorum da x karenin 150. kuvveti şeklinde yazıyorum. Cepte artı 4x eksi 5. Bunu da yazdım. Daha sonra arkadaşlar bu polinom neye eşit olmak zorunda? Ben burada x kare gördüğüm yere sağ tarafta bakın şurada altını çiziyorum. Sağ tarafta x kare gördüğüm yere eksi 1 yazınca burayı zaten ne yaptım? Sıfırladım. Burada x kare gördüğüm yere kalan kısmında eksi 1 yazdığımda ne geldi? Eksi a artı bx eksi 5. Hemen bu iki tane polinomun eşitliğinden eksi 5'leri götürdüm. Bakın sol tarafta x kare gördüğüm yere eksi 1 yazdığımda eksi 1'in tek kuvveti eksi 1. Eksi 1 ile x'i çarptım eksi x. Eksi 1'in çift kuvveti artı 1 artı 1 ile eksi x'i çarptım eksi x. Artı ne kaldı? 4x eşittir.
Eksi a artı bx'i elde ettim. Bakın sol tarafta ne geldi? Eksi 2x artı 4x 2x geldi. Artı 2x. Sağ tarafta eksi a artı bx. Gene iki polinomun eşitliğinden bakın burada sabit terim yok. O yüzden a'yı 0 almak zorundayız. Ve 2x bx'e eşitse b'mizde ne gelmiş oldu? 2 gelmiş oldu. A'yı buldum, B'yi buldum, C'yi buldum. A 0 geldi. Onu da yazalım hadi. A 0, B2, C'miz zaten eksi 5'ti. Ne yapalım? Artık Tx'i bulduk aslında. Tx kalan polinomumuz bizim ne oldu? Sadece Bx eksi 5'ti. B'yi de 2 bulmuştum. Tx polinomu şurada yazarsam 2x eksi 5 geldi. T1'i soruyor. Hemen 1 koyduğumda 2 eksi 5'ten T1'in ne olduğunu buldum. T1'imiz eksi 3'e eşitmiş. Şimdi Q1'i bulacağız. Bakın Q1'i bulmak için x gördüğüm yere 1 yazarsam. Şurada P1 kaça eşittir P1? 1 eksi 1 artı 4 eksi 5'ten. Birler birbirini götürdü. P1 4 eksi 5'ten eksi 1'e eşit geldi. Aynı mantıkla şurada sağ tarafta da arkadaşlar x gördüğüm yere 1 yazarsam 1 artı 1'den bakın şurada gene altını çizdiğim yerde 1 yazıyorum. 1 artı 1'den 2'mi elde ettim. 2 çarpı Q1. Kalan olarak arkadaşlar kalan T1'imiz zaten biz kaç bulmuştuk? Eksi 3 bulmuştuk. Direkt olarak eksi 3'ümüzü yapıştırdık. Attık bunu diğer tarafa. 2 eşittir 2 çarpı Q1 geldi. Buradan da arkadaşım Q1'imi kaç elde ettim? Q1'in de 1'e eşit geldiğini buldum. Q1 1'e eşitti. T1'i de eksi 3 bulmuştum. 1'den 3 çıkınca da sorumuzun doğru cevabı eksi gelir. Yani B seçeneğidir. Gerçekten arkadaşlar bu soruyu çözdük. Yani zirvede ne yapalım, videoyu sonlandıralım. Diyelim hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikle kalın. Hoşça kalın.